Arkadaşlar bölümü izledim. Bir güncelleme. Şu şekil. Görüntü. Pastamız görünmüyor muhtemelen. Biraz yedim. İçeceğimiz hala duruyor. Ee, şimdi tabii ki de münakaşa, bölüm münakaşa yapacağız sizlerle beraber. Bölüm münakaşası, pardon. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bölüm beklediğimden de çok iyiydi. Çok iyi yapmışlar. Fight sahnelerine falan hani diyecek sözüm yok. Gerçekten çok iyiydi. Ee, Sung'la Beru'nun yüz yüze geldiği kısımda ben story atmıştım Instagram'a Webtoon'la animenin karşılaştırması olarak. O kısma dayanaraktan ben bölümün kötü olacağını düşünmüştüm. Çünkü anime ile Webtoon'un bir alakası yoktu. Hani anime böyle çok aşırı basit duruyordu, tamam mı? Çok bir ümidim yoktu bölümle alakalı. Beru'nun fight'ı böyle abi o kadar iyiydi ki. Ee, evrimleştiği zaman işte o kısım, işte korkarak kaçmaya çalışması falan, işte o çaresizliği, korkusu falan çok iyi yapmışlar. Tabii İbneli yine sonda bölümü yine her zamanki gibi saçma sapan bir yerde bitirmişler. Alıştığımız için artık oralara çok değinmiyorum. Yani klasik Solo'nun adminlerinin, çizerlerinin, editörlerinin yaptığı bir durum yani. Bunda diyecek bir şey yok. Ama çok iyiydi bölüm. Gerçekten iyiydi. Fakat şöyle, ben geçen hafta şey diyordum. Ee, bunlar işte on ikinci bölümde Beru ile fight atarlar. İşte Chahain şu an e, kötü durumda, işte Min Byunggu'yu diriltir. İşte Chahain'i iyileştirir, Beru'yu gölge ordusuna katar. İşte Jeju adası düzelir falan carçurt. O şekil biter sanıyordum on ikinci bölüm. Bayağı uzatmışlar bölümü fightlarla. Daha şu an Chahain'e falan gelecek yani yardım etmeye. on üçüncü bölüme kaldı yani her şey. on üçüncü bölüm bakalım sıkış tıkış yapmazlar inşallah. Bilmiyorum, çok sağlam bir sezon finaliyle ikinci sezonu kapatacağız. Çok iyiydi bu bölüm gerçekten. Yani bence çok yüksek bir puan alacağını düşünüyorum. Bayağı Webtoon'u uyarlamışlar çünkü ve şey yani e, Webtoon'dan kesitleri çok şey yapmışlar. Yani çoğu yeri kesmişlerdi animeyi uyarlarken. Burada şeyi koymuşlar mesela. Adamın adını unuttum. Ha, Go Gun-hee. Çok telaffuz edemiyorum da. İşte o adam var ya. Onun işte Sung geldiğinde elini masaya vurup işte bu avcı Sung işte falan yapması. Onu koymuşlar bak sonunda. Orada bir gözüme girdiler yani. Sonunda Webtoon'dan kesmemişler saçma sapan yerleri. Oraya eklemeleri gerçekten şey yap. Çünkü e, Goto ile Sung'un on birinci bölümde V S on birdi galiba, öyle hatırlıyorum. on birde V S attıkları sahnede ki o Goto işte böyle bir e, yüzünde bir korku geliyordu yani. Belki buraya falan fotoğrafını koyarım. O sahneyi mesela animeye koymamışlardı. Onu nasıl sen anime, animeye koymazsın? Yani eksik kırpıyorlardı falan. Çok ayar olmuştum zaten o bölümde. Bu bölümdeki o sahneyi de koymasalardı şu an çok farklı yorumlar yapıyor olabilirdim yani. Ama sağ olsun koymuşlar. Ya bölüm hakkında daha diyebilecek olduğum bir şey yok. İçeceğimi içeceğim. Biraz pastam var, onu yiyeceğim. Gideceğim yatacağım yani. Çok iyi bölümdü. Böyle küçük de bir münakaşa yapalım dedik.
İkinci sezon bomba gibi gidiyor, bakalım sezon finaliyle de haftaya kapanış yapacağız. Bu beni çok üzüyor çünkü her hafta böyle bir şey yani hani Solo'nun yeni bölümü işte şu gün şu kadar kaldı, şu kadar saat, şu kadar gün. O heyecanın bitecek olması bayağı koyuyor da bir sene bekleyeceğiz çünkü üçüncü sezon için ve e, iki bin yirmi altının ortasında geleceğini söylüyorlar. Bakalım sabredeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Bir hafta zor bekliyoruz. Bir yıl nasıl bekleyeceğiz? İnanın bilmiyorum. Neyse, videoyu sonlandırıyorum yani. Bu şekilde bakalım. Solo Leveling adminleri seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.